Dünyanın en büyük sanayi fuarı Hannover Messe 73. kez kapılarını açtı. Türkiye'den 49 firma İstanbul Ticaret Odası öncülüğünde, 45 firma ise kendi standlarıyla fuardaki yerini aldı. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekib Avdagiç, fuarda İstanbul'un sahip olduğu üretim gücüne dikkat çekti, teşvik paketi talebini yineledi.
İstanbul'a özel bir teşvik paketini de içerecek bir yaklaşımın devreye girmesinin hem Türkiye'nin üretim kabiliyetinin artması hem de İstanbul'daki firmaların hızlı bir şekilde kendilerini yeni trendlere, yeni beklenti, müşteri ve dünyanın beklentilerine uygun hale getirmesi konusunda çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Avdagiç, İstanbul için teşvik paketinin neden gerekli olduğunu da açıkladı.
Özellikle yeşil mutabakat, dijitalizasyon, teknoloji yenileme ve çevreye duyarlılığın artırılması konusunda daha verimli enerji kullanımı konusunda teknolojilerin ve süreçlerin yenilenmesi gerekiyor.
İstanbul'daki üretimin güçlendirilerek Avrupa pazarından daha büyük pay alınması hedefleniyor.